Sağımız var.
En sana yetmişlerle iki bir hazır. Vur. Vur altmış oraya, vur altmışla vur.
Magesi öldü, Magesi öldü.
Vur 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 vur. Vur
Subside'li kafan.
Kür öldüler
direkt staffları, stafflanı, staffla.
Onlar da öldü, onlar
zaten.
Hepsi öldü.
da öldü.
Staffla. Gel buraya, kafama gel, kafama gel.
Restore attım buraya.
Dur burada. Bekle. Bekle, bekle.
Bizim için çıktı monument.
Bekle. Onu gitti kanka daha. Red de bekle.
Bak elli altı geçiyor.
Bir saniye kardeşim, bir saniye.
Bekle. O son birde mi alacağız yoksa tam nasıl oluyor ben onu anlamadım.
on birde
Son monument alan oyun saatine göre bitiyor. Daha beş dakika, tam beş dakika var şu an.
Ama Apotik delirmiş ha.
Tolga.
Apotik delirmiş amına koyayım.
Aldım seni Tolga.
Siktir git manyağa bak.
Bekle.
Aldım tek.
Şu monumenti alamadık hala ya.
Sağından hazır ol, çık sağından yürü benimle yürü. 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 Yürü yürü yürü. On, on, on.
Aldım oka.
Direkt dön arkama geçtim yetmişlerle yetmişlerle hazır.
Tamam.
Vur. Vur altmış oraya vur vur. Vur vur.
Bastım onka.
Vur kırk beşle vur vur.
Almadım. Şimdi bastım onka.
Vur. Direkt yürü onları staff'a staff'a yürü. Direkt yürü.
Lak var bende herhalde.
Gamze'yi çekmeniz lazım ama.
Lak var, herkeste var.
Oyunda
Staffla staffla
Oyun, oyun çöktü amına
alakalı, oyunda alakalı.
staffla staff.
koyayım sonunda.
Staffla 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 devam et. Staffla devam et. Staffla devam et. Staffla devam et. Reşo meşo. En sağdan staff'a devam et. Dön şimdi benimle yürü Moni'ye doğru. Yürü.
Onu hala onlarda.
Yürü. Yürü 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 yürü. Dur burada hiç. Yürü benimle şimdi oraya. Yürü yürü yürü. Uzat uzaktan altmışlarla hazır. Vur. Vurma vurma. Adım at altmışlarla hazır. Vur. Vur yetmişle oraya vur.
Aldım oka.
Çektim bana.
Vur yetmişle vur.
Tamam.
Kürdeyim.
Vur yetmişle vur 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 vur.
Bastım iki. Onun polisleri.
Vur çık geri.
Altine karşı attım böyle.
Yürü devam et yürü. Dur burada. Bekle.
Üf, hepsini almışlar.
C S de çıktı, C S de çıktı, C S'yi gör.
Bekle. Bekle. Bekle.
Onu alıyoruz.
Bekle. Gel sağına bak. Yürü C S. Yürü C S yürü. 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 Bak devam et.
Öldü.
Query'e doğru yürü. Yürü yürü yürü. Eyner'i yürü.
Oğlum koyru gözükmüyor ki.
altmışlarla Eyner'i yürü yürü yürü. altmışlarla Eyner'i yürü. Yürü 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 yürü.
Restore.
iki. bir hazır hazır hazır.
Breskan'ın kapısına mı?
Vur vur. Ne varsa vur vur. Ne varsa vur.
Lycon'un önü, Lycon'u dolu beyler.
Vur vur vur. Ne varsa vur vur.
Kill atamıyorum ki kürdeyim.
Vur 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 vur
Oy,
Ay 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 ay
vur.
atladı.
Ay.
ay ay.
Angel'la, Angel'la, koş Angel'la, koş
Kürdeyim sürekli Malkoç.
Ananı sikeyim.
Angel'la.
Bu ne oldu?
Bekle. Bekle. Bekle.
Monument. <laughs> Bastım onka.
Bekle. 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 Yürü, bekle. Gelsene kafama. Görmezlikleri bas. Direkt yürü. Yürü. Çifle.
Ranger basalım.
Yürü. Yürü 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 durma. Yürü yürü. yetmişlerle yürü. iki. bir. Hazır. Vur. Sana çift yetmiş vur.
Çektim bana.
Vur vur vur. altmışla vur vur.
Adam üçlü beşli atıyor bana ya.
Vur vur. Vur.
Attım oka da.
Tolga var mı bilingin?
Angel bastım da. Çek beni.
Bastım on K.
Bekle.
Beni de çeker misin?
Bekle. Seni aldım. Tepeye doğru kaç, tamam mı?
Mono'ya, Mono'ya vurmaları lazım.
Tepeye doğru kaç. Dur burada içe.
Bir on aldım ben ki.
Solu gelsene. Solu gel. Sağ ileriye yetmişlerle yaklaş.
Tamam.
iki. bir. Hazır. Vur. Vur altmışına.
Görmüyorlar ha.
Vur altmışına vur. Vur.
Bitir.
Slot vuruyor, dikkat edin.
Sonra en solu gel. En solu gel. En solu gel. A P S C'lerinizi bir kontrol edin beyler.
Uyuttum kafanı.
Şunu yürü. Direkt bassana.
Ha bir dakika dursana Mert.
Direkt bassana.
Mert dur bir.
Direkt bas. Direkt bas. Bas. Bas kanka, bas tozları yürü. Yürü çiftle direkt. Çiftle yürü. Çiftle yürü. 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 Yürü direkt. Yürü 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 yürü. Yürü direkt. Yürü. yetmişlerle yürü. Yürü ileri iki. bir. Sağlı sağlı hazır. Vur. Vur çift yetmiş vur. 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 Sonra haydi adım at. Adım at. altmışlar ileri iki bir hazır. Vur. Vur altmış çık geri sonra kaç.
Top side'lı kafan.
Tamam, kürdeyim sürekli.
Kaç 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 kaç. Kaç.
Tamam.
Dal dal kanka. Bekle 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 şimdi. Bekle. Ton at ton at ton at ton at.
Tolga aldı tekneyi.
Onları al buraya.
Mert daha gördüm aynen öyle.
Onları al buraya alttan. Al. Çabuk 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 haydi.
Quit. Önde önde önde
En sağ
Tamam mage yürü şimdi.
önde.
Yürü yürü.
bak, en sağ.
Açacağım.
altmışlarla hazır. Vur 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 ne varsa vur vur.
Aldım oka.
Restore
Vur.
Bizi vurdular.
Bastım
Restore de
Vur ne varsa
ikiye.
atıyorum.
vur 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 ne varsa vur.
Restore de attım.
Bastım oka.
Vur restore sil sil.
Buff yoktu ya.
Ona koyayım, nereye öldük?
Arka da geldi amına koyayım ya.
Yemez orada.
Ha, çok kalabalık kanka.
Aşırı kalabalıktı orası ya.
Düştü ama orada da düştü yani.
Yürü yürü yürü. Bileşenin kafasına doğru yürü. Yürü yetmişlerle hazır. Hazır. En sana vur. Vur altmışı en sana vur. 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 Kanka benim Nova hiç düşmüyor ha amına koyayım. Çık geri bir tur. Sürekli
Şey, müsait
Restore attım buraya.
sürekli elimi düşürüyorlar.
olunca atarsın kuyu.
Bahçeye girsene bahçeye. Bahçeye gir.
Ananı sikeyim teke.
Bir ben böyle.
Gel buraya gel kafama. Kafama gel en sola bak. En sola. En sola bir kör attım. Attım oraya bir kör. Bekle. Bekle.
Sol tepe geldi.
Tepe düştü.
Bekle. Sol çık geri bir tur.
Aldım on K.
Çık oraya yetmişlerle hazır.
Tamam bastım ki.
Vur. Vur yetmiş altmışla buraya vur. Vur.
Restore de attım, silersin.
Vur. Bir tane okçu sürekli benim elimi düşürüyor amına koyayım. Dur burada içi.
Oğlum bir yerlere gidiyor.
Kanka yılanlamamız lazım.
Al hevi aldım.
Bir saniye beyler. Bütün şeytanlıkları düşünüp bak
Ananı sikeyim önüme çok
Çift var, çift var,
direkt yürü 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 yürü
çift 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 çift.
çift var.
yürü yürü yürü.
Çift var.
Görünmez bas, görünmez bas lan.
Yürü. Bas görmezleri bas. Bas yürü. Yürü.
Çift var, çift var.
Yürü yürü çifle çifle yürü yetmişlerle hazır.
Oha!
Vur. Vur.
Çek ananı
Oha!
Ananı
Vur
sikeyim buraya vur.
sikeyim.
ananı sikeyim. Vur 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 vur
Vur.
Oyun bu.
vur. Sollu vur.
Oyun burada.
Vur bilgisayar çöktü. Ananı sikeyim bilgisayar çöktü bak.
Vur oğlum vur vur vur.
Aldım on K.
Bir de ananı sikeyim ne oluyor lan?
Bilgisayar.
Lan Novalar
<laughs>
Beni de vuruyor.
düşmüyor ki amına koyayım.
Lama düş.
Kalk kalk kalk.
Tolga kalk.
Kalk kalk, restore attım kalk.
Oyun yıkıldı amına koyayım.
Oğlum dur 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 dur. Bekle. Bekle. Hayır. Hayır bilgisayar. Hayır. Ne oldu?
Mert şimdi, Mert şimdi, Mert şimdi. Yön,
Topla. Lan
Mert yürü
dönmen lazım.
blink işlememiş lan.
yürü.
Topla topla topla. Blink başlamış işlememiş. Dön şimdi bir daha. Bekle. elli sekiz geçiyor.
elli sekiz geçiyor bir.
Oyun saati üç dakika var.
Küçül yürü, küçül yürü, küçül yürü, küçül yürü.
Yürü küçül yürü. Küçül yürü. üç dakika var.
Evet, son bir tane küçülmen kaldı.
Küçül yürü.
Oyun G G.
Devam et.
Angel'lara bak, sakla, Angel'ları sakla.
Daha devam et. Devam et. Solunu, solundan çık. Solundan çık. B C yürü. B C. Bishop'a yürü. Bishop'a yürü.
Bir tur bekle, bir tur T'ye bas.
Monument üstü.
Monument'e döneceğiz. Rockstar'a yürü yetmişlerle iki. Bir hazır. Vur. Vur altmışı da.
Kafa subside'la.
Vur.
Kürdeyim, sürekli kürdeyim Malkoç.
Vur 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 vur.
Elim on K'da.
Tam kürdeyim.
Kanka işlemiyor. Nova vur. Sürekli dene. Sürekli dene. Sürekli dene, çık geri.
Aldım o ben aldım o
Çık geri çık.
Tamam.
Aynı yere çık. Aynı yere çık.
Bastım ikiye.
Çık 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 çık.
Restore de atıyorum, sil.
Çık kanka çık.
Bunlarınki bize nasıl işliyor amına koyayım?
Ben hayattayım.
on ikide işlemiyor da çok vuruyorlar kanka.
Ben Tolga'yı alacağım.
Çok kişi vuruyor.
Oğlum adam bana kırk.
Tolga'yı aldım ben.
Topla buraya Serdar. Topla topla topla. Herkes gözlerini açsın. Topla.
Angel, Angel var bak. Angel basmamız lazım oraya.
Tekle tekle tek. Kanka Angel'ı sakla. Bak oyun saatine göre ayarlamamız lazım Tolga.
Son iki dakika aga, son iki dakika.
Uğur nerede öldün amına koyayım?
Bekle bekle.
Ben sağ tarafta öldüm.
Siz de siz de Şizo siz de. Devam et. Bey, yürü benimle direkt.
Aldım on K buraya, kürdeyim.
Yürü yürü yetmişlerle ileri yürü. Yürü ileri yürü yürü. iki bir hazır. Vur. Burayı al çık. Burayı al çık. iki ile vur. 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 Çık geri sonra.
Oğlum ananı sikeyim. Süpernova sikerim ananı şimdi.
Tamam. Geri çık geri çık geri çık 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 çık.
Oğlum seninki statik nova değil mi amına koyayım? Süper Nova zaten atamazsın.
Kanka son. Bak bir saniye. Fokus olun. Bak gel şuraya. Gel. Gel. Hiç
Görünmezliğimiz var, görünmezliğimiz var bir tane daha.
görmezliğiniz var değil mi? Olan var mı?
Yok. Yok.
Bence alalım mı?
Var var var.
Bekle.
Alıyorum bir tane. Ben ton atıp alıyorum o zaman.
Abi ton at bassanıza.
Kanka.
To ton at al.
Mono'yu aldılar bak. Mert.
Ton at al. Çabuk al. Monu'yu almamız lazım.
Son monument.
Oğlum bu ne böyle lak?
Almamız lazım.
Topluyorum.
N P C açılmıyor.
Sonunda geri atıyor amına koyayım.
N P C açılmıyor.
Bir dakika bir dakika.
Tamam
N P C açılmıyor.
Açam.
tamam topla tamam topla topla topla. Sus lan sus. Topla şuraya. Topla.
Üç aldım.
Oğlum gülmeyin lan. Toplan şuraya.
Alabildim ben, ben aldım.
Ben de aldım.
Ben de aldım.
Oğlum T P yap. Bastım o kadar.
Bak stopla içine Asrok Asrok Asrok'u stopla.
Kürdeyim.
Çek beni, çek beni, çek.
Asrok'u stopla. Stopla. Stopla Asrok'u.
Restore attım.
Asrok'u stoplar mısın abi? Stopla şu Asrok'u. Yes, en sağ solu gelsene. Bırak bırak gel solu.
Sal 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 sal.
Gel. Gel.
Uyuttum kafayı.
Onu attım buraya ben.
Tamam.
Gel gel gel. Tolga'yı al, alacağım ben orada. Solu devam et.
Mert saniye otuzdan sonra alırsak son monument oluyor, haberin olsun.
Tamam dur burada içe.
Monument bir daha doğmuyor yani.
Aynen aynen biliyorum. Sağlı gel benimle. Gel dur burada içe.
yirmi saniye.
Biraz daha dur sola bakayım. O tepe var. Sağlı gel, sağlı gel, sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı gel.
Evet.
Gel.
Küçük küçük.
Sol şu an on kimde?
Onlar da herhalde.
Bekle.
Onlarda, Onlarda.
Onlarda. Onlarda. Yürü şimdi yürü. Yürü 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 yürü. Tozunu bak çiftle çiftle hazır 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 hazır. Hazır. Vur. Vur moruya vur vur tekle sonra moruyu. Sonra tekle moruyu. Tekle moruyu. Tekle moruyu. Tekle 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 tekle. Tekle tekle. Allah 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 çarptı bize. Çık geri çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 Serdar.
Son on beş saniye lan Monu'ya bakın, dikkat edin.
Çık geri çık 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 çık. Dön.
Oyun dondu.
Emin misiniz böyle bu böyle bir şey var mı?
Azat Duman verecek ama bilmiyorum bize verir mi?
bekle, bekle. Bekle. Dön şimdi yetmişlerle yetmişlerle hazır hazır hazır. Vur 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 vur
vur
Aldım o kabriye.
Vur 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 her şeyini vur her şeyini vur vur onu sikim vur.
Lan Sabri aldım o
Vur vur kırk beşine kadar vur vur.
Bitti
Vur bitti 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 bitti.
Azat
Duman verir mi artık?
Angela
Angela git Angel bas git Angel bas git git.
otuz üç oynuyor.
otuz üç oyna otuz üç oyna otuz üç oyna otuz üç oyna altmışlarla iki bir hazır. Vur altmış yetmiş.
Bu ne oğlum?
Ne oluyor oğlum?
Beni kim çekti?
Vur. Biz nasıl yaşıyoruz burada amına koyayım?
Hazır ol Monu'ya. Hazır ol, bir daha alalım. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha alalım. Bekle, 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 bekle. Beyler herkes her şey yayında görünüyor zaten. Aldık, sıkıntı yok. Bekle. Bak bitti.
Son monument bizde ama Azat Duman verir mi acaba bana?
Aynen, bizde. Kanka niye vermesin?
Bak,
Bekle sağına yetmişlerle. Bekle, bekle, bekle.
Hayır, ırk fark etmez.
Bak tekle, tekle, tekle bir daha tekle. on sekiz at, on sekiz at. on sekiz at. Hakan abi.
Efendim?
Biz aldık abi. <laughs> Köpeği tekle.
Abi adam vermesin bence size. Niye versin ki?
Bastı bak ha.
Restore kedi.
Kime verecek abi o zaman?
What the fuck?
Amanın orkların savunucusuyduk. Kime verecek?
Geri çık çık çık.
Ne dediniz?
Orkların savunucusuyduk.
on dakika fark ediniz lan. Rezilsiniz amına koyayım.
<laughs> Abi biz ne yapalım? Bak yani yapacak hiçbir şey yok, emin ol yani.
Beynimize vurdular abi.
Abi, abi adamlar on dakika fark etti. Ben bilmiyorum. Benden
İttifak klanları.
Ensa var evet evet evet. Ensa var.
Azat da vermeyecekti yani bizim klanlara. Ben
Abi Azat Duman şey demiş. on G B'yi genel olarak dağıtacağım demiş. Vermeyecekmiş bize.
Vermeyecek zaten abi. Adamla, adamla zaten konuştuk. Biz zaten kendi evimizi kendimiz yapıyoruz.
Mageler burada al.
Tamam abi.
Vur yetmiş altmış vur yetmiş altmış vur. Vur yetmiş altmış.
Bizde yok mu öyle bir emit?
Bastım bak.
<laughs>
Oğlum
Abi bak süreyi ayarladık. Her şeyi <laughs> ayarladık.
Amına koyayım. Ben o kadar altı tane görünmezlik aldım o an için amına koyayım.
Hı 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 tamam.
Mert abi.
Adamlar size ya rezil edeceğiz dediniz, rezil kepaze oldunuz ya.
Ben rezil edemedim abi.
Abi ben, biz görevimizi yaptık, biz görevimizi yaptık.
Yani bir otuz beş dakika yirmi beş dakika Humanlar üstündür abi. Humanlar sikti.
Abi bizim bizim rankımıza bakabilirdin abi.
Anadolu
otuz K'yı geçmiştik. Bizim ya yapacak hiçbir şeyimiz yoktu orada valla.
Adamlar yedi parti mele üstümüze saldırıyor.
Kalabız var.
yedi parti mele. Benim bir, benim bilgisayar bile orada çöktü
Karus kralıyım.
İyi yayınlar Özcan.
amına.
Amacımız abi arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim.
Yayınlar Özcan.
Event'ın amacından bahsedeyim önce. Bu event'ı biz öncelikle kendimiz e, diğer kral, kral arkadaşlarla falan da görüşerek e, şey yaptık.
User joined your channel.
Onlar zaten amaçları arkadaşlarım da aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Server C Z'yi aktif hale getirip C Z'de yani işte P M atanı bilmem ne atanı değil de aktif olarak P K'da bir şeyler yapan insanlara insanları P K'ya çıkarıp işte ne bileyim e, onlara hediye vermek istiyorlardı onlar da. Bu anlamda e, fikirlerimiz örtüsüyle de beraber hareket ettik. Yaptığımız işlem aslında bu biraz. E, hani Azat Duman'a hiçbir şey söylemeyin. Çünkü Azat Duman'la biz bunu zaten konuşmuştuk. Yani bizim biz demiştik abi bizim şeye ihtiyacımız yok. Yani e, oradaki event'ten gelecek bir şeye ihtiyacımız yok. E, diğer arkadaşlara işte S C parası olsun, artık P U S parası olsun, nasıl bir event yapmak istiyorsan sen kendin ona göre yap dedik. Zaten o da gerekeni yaptı. Karus Kralı hiç yazı yazmadı, hiç organize etmedi, hiçbir şey yazmadı, hiçbir şey, hani hiçbir şey yapmadı da.
User was moved out of your channel.
O yüzden Karuslar birazcık dediğim gibi e, pasif kaldı. Amacımız arkadaşlar oyundaki aktivite eksikliği. Yani bir buçuk senesi geçmiş bir serverda C S V gibi bir aktivitenin hala gelmemiş olması. Yani şu an bir buçuk sene geçmiş serverda C S V yok. İşte e, C S V gel, gelecek olsa da gelecek olan C S V zaten kimseyi tatmin edecek, mutlu edecek bir C S V değil. O, o anlamda klan var, yani şey e, turnuvalar oluyordu.
Mic off.
elli versus elli gibi. Bunlar da yok. Biz de kendi adımıza bu konularda bir özlem çektik. Bir e, Arif diye bir kral vardı.
User was moved to your channel.
Çimpe'yi. Onun da event'ından böyle esinlenerek o da çok güzel bir event yapıyor. Hatta Inixer'in videosu var orada o Monument event ile alakalı. Ee, işte esinlenerek böyle bir şey yaptık.
Mic on.
Hem kendi adımıza bir rekabet ortamı olsun hem tüm ırk adına ve her hafta sabit cumartesi günleri pazara bağlayan, herkesin evde olduğu, ertesi gün çalışmayacağı birçok insanın, tabii pazar günü çalışan arkadaşlarımız da vardır ama yani yüzde doksan çalışmıyordur. İşte on iki ile bir arası Monument'e en uzun süre sahip kalan ırk işte kazanacak. Ödülü de işte biz krallar zaten ona göre verecek. Belki haftaya dediğim gibi ilk defa yaptığımız bir şey. Çok daha organize bir şeyler ortaya çıkacak. Bu hafta böyle oldu. E zaten hiçbir şeyin ilki mükemmel olmaz arkadaşlar. Zamanla daha iyisi olur. E, biz de aynı şekilde daha iyi organize edeceğiz ve biz bunu hafta içinde bir, bir karar almıştık. Ondan sonra bu hale geldi. E, ödül de bizim de kendi aramızda ufak tefek ödüllerimiz olacak. İşte organize olan arkadaşlar dahil. E, her hafta yaptıkça daha iyisini, daha güzelini, daha keyiflisini yapabileceğimizi düşünüyoruz.